Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz. İstiklal Haber Bültenimize hoş geldiniz. Bendeniz Muhammed Ali Atayurt. Bültenimizde Doğu Türkistan'la ilgili öne çıkan başlıkları ve günlük yaşanan gelişmeleri sizler için derledik. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Uygur Türklerine itibar suikastı. Çin zulmünden kaçarak değişik ülkelere sığınan Uygur Türklerinin itibarını zedelemek isteyen Çin rejimi, İngiltere'deki bazı Uygurlara aylık 8.000 dolar maaş karşılığı casus olmaya zorladığı ortaya çıktı. İngiliz medyası LBC'nin bildirdiğine göre 20 Şubat'ta bir Çin istihbarat görevlisinin İngiltere'ye sığınma talebinde bulunan bir Uygur Türk'ünü casusluk yapması için para teklif ettiği öğrenildi. Telefon kayıtlarına göre Çinli eleman şu anda Birleşik Krallık'ta sığınma talebinde bulunan ve ismini açıklamak istemeyen bir Uygur Türk'üne standart çalışma saati içerisinde sadece çevresindekilerin bilgilerini toplaması karşılığı aylık 8.000 dolar maaş teklif ettiği anlaşılıyor. Sığınmacı LBC muhabirine verdiği röportajda Çin istihbarat görevlisinin kendisinden İngiltere'deki Uygur cemaatinin protestolarına ve toplantılarına aktif katılmasını ve her etkinlikte katılımcıların tüm bilgilerini kaydederek listelemesi hakkında talepte bulunduğu ve rapor vermesini istediğini söylüyor. Çinli eleman ayrıca uluslararası basına Doğu Türkistan'daki durumla ilgili tanıklık verenlerin isimlerini de listelemesi ve bazı Doğu Türkistanlı STK'ların plan projelerini öğrenerek bilgi vermesini istediğini anlattı. Çin istihbarat elemanı maaşa ek olarak memlekette kalan çocuğunu İngiltere'ye göndereceği ve hapishanede veya toplama kamplarında akrabaları varsa serbest bırakılması, annesi ve diğer akrabalarıyla da normal iletişim kurmasını sağlayacağıyla şantaj yaptığını dile getirdi. Uygur sığınmacı son 7 yıldır sesini bile duymadığı ve hala hayatta olduğu annesiyle yeniden bağlantı kurma sözlerini duyduktan sonra tereddüt ettiğini, ancak vatanındaki halkı zulüm altındayken vicdani ve insani olarak mazlum milletine hainlik yapmayı reddettiğini söyledi. Gözlemciler yıllardır Çin'in alıkoyduğu yakınlarıyla tehdit ederek özgür dünyaya kaçan soykırım mağduru Uygurların itibarını zedelemek için aralarındaki zayıf noktayı bulmaya çalıştığını ve devşirebildiği insanları Uygur cemaatinin içine sızdırarak güvensizlik ortamı yaratmak istediğini kaydetti.
KAŞGAR'DA BÜYÜK ÇAPLI TUTUKLAMA BAŞLADI. Doğu Türkistan halkını çeşitli isimler altında keyfi tutuklamayla ortalıktan kaybeden Çin rejimi, Aktu şehrinde sözde Bahar Gök Gürültüsü Hareketi adı altında insanları rastgele tutuklamaya başladığı öğrenildi. Çin Komünist Parti güdümündeki Aktu ilçe basın sitesinde yer alan habere göre 16 Şubat Aktu İlçe Halk Mahkemesi tarafından başlatıldığı iddia edilen bahsi konu keyfi tutuklama operasyonu kapsamında bölge sakinlerinden bazı kimseler ne olduğunu anlamadan zorla karakola götürüldü. Bazıları ailelerinin gözü önünde yaka paça tutuklanıp ters kelepçelenerek alındığı bildirildi. Çin medyasında çıkan haberlerde operasyonların eş zamanlı olarak 8 saat sürdüğü, 8 kişinin tutuklandığı yer alıyor. Ayrıca konuyla ilişkin Çin'in Kaşgar Kamu Güvenlik Departmanı tarafından yapılan açıklamada 4 soruşturma kapsamında 8 kişinin gözaltına alındığı, 4 kişi hakkında soruşturma devam ettiği ve diğer 4 kişinin kesinleşmiş hapis cezasına çarptırıldığı ileri sürülüyor. Ancak sözde operasyonlarda tutuklanan insanlar hakkında hangi suçlamalar üzerine yakalama kararı verildiği, kimlik bilgileri, soruşturması devam eden kişilerin akıbeti ve şu an nerede olduğu, kesinleşmiş sözde mahkumların kaç yıl hüküm giydiği doğrultusunda hiçbir bilgi bulunmuyor. Bilgilere göre 14 Şubat'ta Kaşgar'ın Tumşuk ve Maralbişi ilçesinde de muhtemelen aynı soruşturmalar çerçevesinde Bahar Gök Gürültüsü Hareketi adı altında keyfi tutuklamalar yaşandığı ve sivillerin korku ve panik içerisinde durumu izlemek zorunda kaldığı anlaşılıyor. Ayrıca Çin Bingtuan internet sitesinde Çin rejiminin Kaşgar'ın tüm ilçe, pazar ve köylerinde Bahar Gök Gürültüsü Hareketi adı altında keyfi tutuklamalar başlattığı doğrulanıyor. Gözlemciler yeryüzünde zalim Çin'den hesap soracak mekanizmanın olmayışından dolayı artık masum insanlara giydirdiği cinayeti bile açıklama gereği duymadığını ve dünyanın gözüne baka baka tıpkı 2017'de yaşandığı gibi milyonlarca insanın ortadan kaybolduğu büyük ölçekli keyfi tutuklamalar başlatmış olabileceğini, bu gözaltıların ilerleyen günlerde bir başka vilayette yaşanabileceği konusunda endişeler taşıdığını kaydetti. Tacikistan'daki depremden Kaşgar etkilendi. Çin Deprem Gözlemevi internet sitesine göre 23 Şubat yerel saat 6:37 sularında merkez üssü Tacikistan'ın Murghab şehri olan ve enlemi 38.18 derece kuzey, boylamı 74.20 derece doğu, 7.3 büyüklüğünde deprem meydana geldiği bildirildi.
Çin kaynaklı sosyal paylaşım sitelerinde yayılan bilgi ve görüntü kayıtlarında Tacikistan ve Doğu Türkistan sınırına 85 kilometre uzaklıktaki bölgede yaşanan depremden Kaşgar, Aksu ve Atu şehirlerinin de etkilendiği, özellikle de Kaşgar sakinlerinin korku dolu anlar yaşadığı, evlerinde avizelerin sallandığı, eşyaların yerlere savrulduğu gösteriliyor. Ancak Çinli makamlar her zamanki gibi Kaşgar'da hissedilen depremle ilgili yaralı veya can kaybının olup olmadığı konusunda hiçbir bilgi paylaşmadı. Geçtiğimiz haftada Aksu'nun Şayar kentinde 6.1 büyüklüğünde deprem yaşanmış. Aksu şehir başta olmak üzere yine Kaşgar'ın Maralbaşı ilçesi, Urumçi ve Aral ilçe sakinleri depremin şiddetini hissederken, yerel makamlar gerçekleşen depremin son 5 yılda bölgeyi sarsan en güçlü deprem olduğunu söylemekle yetinmişti. Ancak Çin rejimi sarsıntının büyük olmasına rağmen depremle ilgili herhangi bir bilgi paylaşımında bulunmadı. Gözlemciler son dönemlerde art ardı görülen depremlerin şüphe uyandırıcı olduğunu, çünkü Doğu Türkistan'ın bir deprem bölgesi olmadığını, bu denli sıkı iklim olaylarının Çin rejiminin bölgede gerçekleştirdiği çeşitli deneylerden kaynaklanıyor olabileceğini kaydetti.
Kıymetli izleyicilerimiz, bültenimizi burada noktalıyoruz. İnşallah yarın aynı saatle görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.